Burası Didim Efeler Mahallesi arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi. Bu evin fiyatını hemen söyleyeceğim. Bir özelliklerini söyleyeyim. Vakıf olasınız. Hemen akabinde fiyatını çarçabuk söyleyeceğim. Arkadaşlar bu villa köşe başıdır. Köşe başı güney batı cephelidir. Bu uzun yol binanın uzun cephesine cephelidir arkadaşlar. Bakın bazı evlerin önü yol oluyor ama kısa cephesi yola bakıyor. Bir kere bunun bütün odaları, bütün cephesi bu uzun yola bakıyor. Altta bu taraf batıdır, diğer taraf güney. Altta bir yol daha var. Değerli arkadaşlar arsası 204 metrekare, 180 metrekare kullanım alanı var. 4 odalıdır, 2 odası ebeveyn banyoludur. Mutfağı da ayrıdır. Fiyatı 13 milyon 500 bin TL, 13 milyon 500 bin TL. Fiyatı çarçabuk söylemem lazım. Burası araç otoparkı. Burası araç otoparkı. Böyle bir panjuru var, kalkıyor. Aracı orada saklarsınız. Normal girişimiz burada. Efendime söyleyeyim, bu uzun cepheye bakan yol, altta bir yol daha var. Köşe başı detayını ne olursunuz kaçırmayın. Az önce yukarıda biri bizi sağ olsun aradı. Gittik. 3 tane yan yana yapmışlar. Bir tanesi buraya, bir tanesi oraya, bir tanesi ortada. Aslında kenardakiler de köşe değil ama ortadaki boğuk kalıyor. Yani daire alsan ondan iyi. Bir fiyat söylediler. Biz de işimiz var dedik, çekmedik. Dürüstçe söyleyeyim. O yüzden köşe başı detay arsa olur, ev olur, dükkan olur, kafe olur, shop olur. Köşe başı daha verimli olur. O anlamda evimize bakalım. Ev benim içime siniyor. Siz de günün birinde gelirseniz benimle hemfikir olursunuz. Dedik tekrar özelliklerini söyleyelim. Denize 2,5 kilometre yakınlıkta. Arsası 204 metrekare. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın 180 metrekare kullanım alanı var. Yeni 01 evdir. Bu girişten geldik. Bu ağaçlar aslında, Can biraz ağaçları göster. Bu ağaçlar aslında bizimkiler öyle güzel çalışmışlar ki tam bahçe duvarına denk geliyordu. Bizimkiler duvarı biraz geri çekmişler. O ağaçları böyle bırakmışlar. Çok da güzel, helal olsun. Başkası olsa belki ya duvarıma denk gelir bu ağaçları sökeyim atayım diyecekti, ev mahvolacaktı. O yüzden o ağaçların artısı var. Şimdi yol aldık geldik. Burası da kamelya alanımız. Bakın köşe başı detayı önemlidir. Yani benim arkamda bu tarafta kimse yok. Yani bu duvar kimseyle paylaşılmıyor. O yüzden kamelya köşede duruyor. Havuzumuz da var. Yani bir evin köşe başı oluşu, bir dükkanın, bir kafenin, bir manifaturacının, işte neyse köşe başı çok daha müstakilleştirir. Burası da evin havuzu. Evin artılarını ne olursunuz? Görelim, artılar eksilerini basıyor. Onu da söyledik. Şimdi havuzu gösterdik. <clears throat> Köşe başı dedik. Arsası 204 metrekare. Didim Efeler Mahallesi'nde şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne çok yakın, denize 2,5 kilometre, 180 metrekarede kullanım alanı var. Buradan da bu açıl kapılar gidelim falan deniliyor ya, işte bu kapıdan da bu panjurları açtıktan sonra evimize giriyoruz. Burası da söz konusu ayrı mutfak ya, bu alana da işte bir terasımız var. Sevgili Can, binayı dışarıdan iyi taramıştın değil mi? İyice taramıştın, köşe başı dedik. Şimdi mutfak ayrıdır. Binanın güzel bir girişi var. Bakın bunlar da, bu ledler gayet güzel. Basınca yanıyor, basınca yanıyor. Bunlar da pahalı. Kimisi böyle buradan soketten açınca, komple yanınca onlar daha uygun. Ama basınca elektriksel anlamda biz de yapmıştık. 40 lira almıştılar bizden. Ve bunlar basınca yanıyor bu basamaklarımız. Bu taraf mutfak, diğer taraf salon. Burada da bir şenlik var. Kapıyı kapatayım. 13 milyon 500 bin TL. 13 milyon 500 bin TL. Evet. Burada ne vardı? Aha. Bu da vestiyerimiz. Şenlik iyi olmuş. Aynası var. İşte 4 kapaklı bir vestiyer var. Bu alanda böyle çözmeye çalıştık. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Birinci banyomuz. Yukarıda 4 oda var. Teras var. 2 tane oda olağanüstü büyük. Olağanüstü büyük denilir herhalde. Olağanüstü bir cümle kullandım ki büyük odalar. İçinde banyoları da var. Yani olağanüstü mü denir? Yani emsallerine göre büyük. Ve salonumuz bu arkadaşlar. Salonumuz da bu. Binanın panjurları var. İşçilik muazzam yapılmış. Gerçekten muazzam yapılmış. Onu söyleyebilirim. Günün birinde gelecekseniz de kendi gözünüzle görün. Kendiniz vakıf olun. Bizimle hemfikir olacaksınız. Şimdi Can çevreyi gösteriyor. Köşe başı detayını asla unutmayın. Burası da arkadaşlar salonumuz. Bu led ışıklar bence göz alıcı, güzel olmuş. Ondan sonra yerdeki taşlar granittir. Yani kaça kaç 120-60 ebatlarında granitler. Burası da televizyon ünitesi. Bu kat 55 metre oturuyor. Bunun üstü 65, yukarı bir de 65. Öyle bilin istedim arkadaşlar. Burası da televizyon ünitesi. Burayı da gösterdik. Bu soketlerimiz böyle panjurları açıp kapatıyor. Didim Efeler Mahallesi'nde yaz kış kalabileceğiniz bir adrestedir. Bir konumdadır. Geldik. Bu da mutfağımız. Mutfağı göstereceğiz. Sonra havada yağmurlu. İstanbul'da bugün baya fırtına var, bir şey var. Biz de dedik çekelim. Yarın pazar biraz daha yağış olacak. En az da elimizde videomuz olsun.
Etkileşimi bitirmeyelim. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Buzdolabımızın yeri burası. Mikrodalga dolandık. Yıkama yeri, bulaşık makinesi, ocak, davlumbaz. Böyle yukarıya kadar çıkıyor. Sonra ısıtma şekli nedir? Kalorifer peteklerinin altyapısı var. O borular çekili ya. Onlar çekili. Bu niye yanmadı? Bu ne güzel yanıyordu ya. Acaba ne yanmadı ki? Az önce nazarım. Heh. Evet, bunlar da yandı. Şimdi kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Klimaların kabloları hepsi döşeli. Ondan sonra bunu da söyledik. Şimdi dedim muazzam olağanüstü bir şey dedim ya. Odalar büyük dedim. İşte gerçekten hani siz de görün. Ve zemin üstü birinci kata çıktık. Birinci odayı göstereceğiz. Koridoru gösterdik. Bu da birinci odamız. İçinde de banyosu var. Güneybatı cepheli köşe başı. Salon mutfakların zeminleri, kaplamaları granit idi. Bu odaların 8 milimlik parkelerdir arkadaşlar. Odanın bir tanesinden başladık. Sonra yüzümüzü çevirdik. Odanın devamı. Odanın devamı ve ferah, geniş bir de banyosu var. Bu da odamızın banyosu arkadaşlar. Evet, 13 milyon 500 bin TL, 180 metrekare olan bir villa. Didim Efeler Mahallesi'nde bir evden bahsediyoruz. O balkonda göstersene zahmet. Evet, birinci odamızı gösterdik. Birinci odamızı gösterdik. Şimdi ikinci oda yüzümüzü çevirdik. İkinci oda da bu. O birinci oda çok büyüktü. Bu da büyük ama onun büyüklüğü bu onun gibi değil. Bu da arkadaşlar etti ikinci odamız. Yatak başlarına o bir şeyler koymuşlar. Nedir onların ismi işte o dolapçıklar. Bu da etti ikinci odamız. Sonra sevgili cam. Bismillah, o neydi? Bu da banyomuz arkadaşlar. Evet, şimdiye kadar salon, ayrı mutfak. İki oda, içlerinde banyosu da vardı. Bir tane de aşağıda bir banyo vardı. Onları gösterdik. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Yani kalabalık aileniz var ise ben bu evi bir de merkezde bir yer istiyorsanız öneririm. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Düşünebilirsiniz. Şimdi nereye geldik? O lamba niye yanmıyor? Neyse, bilmiyorum niye. Ha, yandı. Yandı, yürek örtülür. Ve arkadaşlar en üst kata çıktık. Merdiven kovasını gösterelim. Sonra burada yavaş yavaş bir daha bir şeyler göstereceğiz. Evet.
Bu banyoda etti dördüncü banyo. Zeminde bir banyo vardı. Zemin üstüne çıktık. İki oda, ikisinin de banyosu vardı. İkisinin banyosu olduğu için üç banyo yaptı. Bu dört banyo yaptı. Ve üçüncü odamız da bu. Üçüncü oda da bu. Terasını da göstereceğiz. Didim Efeler Mahallesi'nde havuzlu köşe başı. Köşe başı detayını unutmayın. Yani ortada evler vesaire olur ya, çok ucuz dersiniz. Biz gittik işte 9,5 diyor, arada kalıyor. O eve niye para vereceksiniz yani? Ve arkadaşlar yani ismini zikretmediğim için kendimce yani kimseyi bilinçlendirme iddiam da yok. Biri bir şey doğrulama arzum da yok. Ama içimden öyle geliyor. Bildiğimi söylüyorum arkadaşlar. Bu da etti dördüncü oda değil mi? Dördüncü oda. Dördüncü oda da bu. Sonra en üst kata çıktık, teras. Terasımızı göstereceğiz. Terasımızı da böyle bir göster. Bu da şemmami köşesi arkadaşlar. Evet. Burası da terasımız. Terasımız da bu. Köşe başı güzel bir esinti alır. Merkezi yerde güzel bir ev. Numaram belli arkadaşlar. WhatsApp ücretsizdir. Yerinde bakın, ölçün, biçin, sonra karar verin. Saygılarımla iyi günler.